Merhabalar. Çoğu öğrenci için anlaması zor bir konu olan participles ile karşınızdayım. Türkçesi sıfat fiil olan bu yapı ÖSYM'nin İngilizce sınavlarında mutlaka sorgulanır. En az iki soru karşımıza çıkacaktır. Hatta daha fazlası bile olabilir. Öncelikli olarak çevirisinden bahsedelim. Hem yapan eden ya da yapılan edilen anlamında aynen bir relative clause gibi sıfat olarak hem de erek arak ya da yapılarak edilerek anlamlarında fiil olarak çevrilebilir. Ben bu konuyu iki video halinde anlatacağım. Bu videoda yapısal kullanım üzerinde duracağım ve ikinci videoda ise anlamsal kullanımını anlatacağım size. Öncelikli olarak yapısından başlayalım. Yapı olarak karşımıza 3 tip participles çıkacaktır. Present participle, past participle ve perfect participle. Şimdi present participle ve past participle ÖSYM'nin en çok sevdiği yapıdır. Present participle fiilin ing halinin almasıdır ve bu olay etken olduğunu gösterir. Yani cümlemiz etkendir. Ne diye çevireceğiz? Yapan, eden, yaparak, ederek diye çevireceğiz. Past participles ise fiilin üçüncü halidir. Yani edilgendir arkadaşlar. Biz bunu ne diye çevireceğiz? Yapılan, edilen, yapılarak, edilerek diye çevireceğiz. Ve en nadir kullandığı perfect participles yapısı ise iki kategoriye girer. Having ile beraber fiilin üçüncü halini kullanırsa eğer bu etkendir. Eğer having'den sonra being kullanırsa, having been yapısı ve yine fiilin üçüncü halini kullanırsa bu edilgendir. Peki, şimdi perfect participle'ın farkı nedir? Perfect participle arada zaman farkı olduğunu gösterecektir bize. Az sonra örneklerle de bunu pekiştireceğiz. Şimdi öncelikli olarak present participles'la başlayalım. Present participle dediğimiz olay aslında şimdiye kadar sizin kullandığınız continuous tense'lerin hepsi buna girer. Yani present continuous, past continuous, present perfect continuous, continuous tense'lerle fiilin ing halini almasına biz present participle diyoruz. Bir de çok nadir olarak adjectives'lerde kullanılır. Yani adjective fiile ing ekliyorsunuz ama sıfat haline getirmiş oluyorsunuz. Birinci örneğe bakalım. Continuous tense'te kullanımı. A man, adamın biri, was jogging, tempolu koşuyordu. Along the street, yol boyunca. Şimdi bakın burada fiil olarak kullanmış. O zaman bu zaten past continuous olduğunu da görüyorsunuzdur. Bu continuous tense örnek. İkinci örneğe baktığımızda many small drain blockages. Ne diyor? Birçok küçük Boru tıkanıklığı can be cleared, temizlenebilir with a pot, bir çaydanlık, or two, ya da iki çaydanlık, of boiling water, kaynayan su. Bakın burada kaynamak fiilini ne olarak kullanıyor? Sıfat olarak kullanıyor. Neyi niteliyor? Suyu niteliyor. Kaynayan su, aktif olduğunu gösteriyor. Bakın şurada her iki cümlede de aktif bunlar. Gelelim past participle. Past participle, perfect tense'lerle kullandığımız aslında fiiller past participle'a örnektir. Passife'lerde kullandığımız bütün fiiller participle örnektir ve adjectives olarak bir fiile ed takısını eklediğinizde ya da daha doğrusu ed demeyelim de üçüncü halini aldığında fiil, o zaman bunu bir ismi nitelemek için sıfat olarak da kullanabilirsiniz. Bakın birinci örnek perfect tense. Scientists have carried out. Bilim insanları yapmışlar. Ne yapmışlar? A number of new experiments. Birçok yeni deney yapmışlar. Bakın burada fiil olarak kullanmış. İkiye bakıyorum. Pompeii, Pompeii diye bir şehir var. Was destroyed. Yok edildi. By the eruption of Vesuvius. Vesuvius, Vezüv, Vezüv yanardağı. Vezüv yanardağının patlaması ile yok edildi. Bakın buradaki pasif yine fiil olarak kullanılmış. Ama üçüncü örnekte a rescue team, bir kurtarma takımı, went to the aid of, yardımına gitti. Neyin? Stricken boat. Buradaki stricken kaza geçirmiş tekne. Şimdi bakın burada strike fiilinden ne yapmış? Pasif olarak kullanıyor ve tekneyi niteliyor. Buradaki kullanımı sıfat olarak kullanımı. Geçiyorum son olarak perfect participle. Az önce de söylemiştim. Perfect participle ne dedim? İki cümle arasında zaman farkı olduğunu gösteriyor. Yani olaylar arasında bu birinci olaydır, bu ikinci olaydır diyebiliyorsanız perfect participle'ı kullanırsınız. Burada işte hem etken hem edilgen olabiliyor. Bakın birincisi etken örnek. After having finished the report. Raporu bitirdikten sonra. Bu birinci olay. İlk önce raporu bitiriyor. Ne yaptı? He left the office. Ofisten ayrıldı, bürodan ayrıldı. Bu da ikinci olay. Arada zaman farkı olduğunu söylemek istiyor bize. Despite having been subdued. Ne yapılmasına rağmen arkadaşlar? Kontrol altına alınmasına rağmen. Bakın burada pasif birinci olay bu. Kontrol altına alınmasına rağmen nerede? In many parts of the world. Dünyanın birçok bölgesinde by the 1970s, 1970'lere gelindiğinde. Malaria, sıtma. Sıtma kontrol altına alınmış. Has come back, yeniden geldi. In force, bütün gücüyle yeniden geldi. Şimdi bakın burada ikinci olay, sıtma yeniden baş göstermiş. Onu anlatan bir cümle. Şimdi Özellikle present participle'lar bazı fiillerle çok karşımıza çıkacaktır. Onların birkaç tanesine değinelim. Sit, oturmak, stand, ayakta durmak ve lie, uzanmak fiilleri. Şimdi bu fiiller özellikle arkalarından bir yer alır ve fiilin ing hali alıyorsa bunların çevirisini erek arak diye yapacağız. Bakın, she sat, kız oturmuş, by the fire, ateşin dibinde, reading a book, kitap okuyarak, erek arak. Bakın hala burada fiil. He lay in bed, ne yapmış? Yatakta uzanmış. Listening to music, müzik dinleyerek. We stood on the pavement, kaldırımda durduk. Ne yaparak? Talking for a few minutes, birkaç dakika konuşarak. Bakın stood ve ing. Yine bu üç fiil karşımıza bu şekilde çok çıkacaktır. İkinci olarak bu şekilde kullanılan fiil kategorisinde see, feel, hear, notice, observe ve watch fiilleri vardır. Aslında bunlar fark etmişsinizdir mutlaka ya da biliyorsunuzdur. Duyu fiilleridir. Yani görmek, hissetmek, duymak ya da fark etmek, izlemek gibi fiiller. Bakın bunları da yine erek arak diye çevireceğiz. Şimdi the detective saw the woman. Dedektif kadını gördü. Bakın ne yaparken, ne yapıyorken putting the jewelry in her bag. Çantasına mücevheri koyarken. He felt the sweat. Hissetmiş. Neyi hissetmiş? The sweat, teri hissetmiş. Running down his face. Yüzünden akan. We had just started to eat. Tam yemeye başlamıştık ki diyor. When we heard someone. Duyduk diyor birini. Ne yaparken? Knocking at the door. Kapıyı çalarken duyduk. Bakın bu fiiller bu şekilde aynı anda olan ifadeler için kullanılır. Aslında şöyle bir açıklama yapabilirim. Birinci cümle için yapayım. Diğerlerinde de aynısıdır. Yani the detective saw the woman putting the jewelry in her bag ne demektir biliyor musunuz? The woman was putting the jewelry. Yani koyuyordu, koyarken gördü. Aslında continuous olduğunu söylemek için kullanıyoruz. Ya da he felt the sweat running down his face. The sweat, ter akıyordu diyeceksiniz. Was running gibi de söylememiz mümkün. Basit cümle yaparsanız bunu iki ayrı cümle haline böyle söylersiniz. Ama artık ileri seviye İngilizce'de bu iki cümleyi birleştirip bu şekilde participle'la ifade ederiz. Gelelim see, notice, observe fiillerinin arkasından nesne alabilir ve past participle dediğimiz fiilin üçüncü haliyle de kullanılabilir. Arkadaşlar fiilin ing haliyle kullanılması etken, Past participle ile kullanılması edilgendir. Bunu unutmayın. Bu önemlidir. Şimdi bakınız. I noticed a letter. Ben bir mektup buldum, fark ettim. Written to me. Bana yazılmış. On my desk. Masamın üzerinde. Bakın. Mektup yazılmış. Burada pasif olduğunu gösteriyor. Until now, şimdiye kadar we have only seen, gördük sadece the gene editing technique, gen editleme tekniğinin used in healthcare, sağlıkta kullanıldığını, bakın şuradaki use pasif olduğunu gösteriyor. Yine bakın see fiili, burada da notice fiili ama fiilin üçüncü hali yani past participle ile kullanılması edilgen olduğunu gösterir bize. Catch, find, smell fiilleriyle de present participle çok kullanılır. Yine araya bir obje alırlar ve arkasından ing ile bunu yaparken, ederken, yapıyorken, ediyorken diye çeviririz. Mesela have you ever got caught? Hiç yakalandın mı? Cheating in an exam. Sınavda kopya çekerken. I suddenly found myself. Aniden kendimi buldum. Running down the street. Sokakta koşarken. As she came downstairs, aşağıya inerken she smelled something burning. Bir şeyin yandığını kokladı, yandığını hissetti de diyebilirsiniz. Sıfat olarak isimleri tanımlayıcı. Az önce de söylemiştik hani hem present participle hem past participle fiile ing eki ya da fiilin üçüncü halini alarak bir ismi niteleyebiliyordu. Buna en yaygın örnek bakın developing ve developed'tur. Bu karşımıza çok çıkar. Şimdi bakın developing gelişmekte olan, daha hala devam ediyor, etken. Developed gelişmiş, iş bitmiş yani. Pasif. Şimdi there is an urgent need, acil bir ihtiyaç var for qualified teachers, vasıflı öğretmenler için to work in developing nations, gelişmekte olan milletlerde çalışacak. Şimdi arkadaşlar burada gelişmemiş daha, hala gelişiyor. Yor eki yani öyle de düşünebilirsiniz. By most accounts, çoğunlukla the US has the highest level of economic inequality among developed countries. Ne diyor? Birleşik Devletler en yüksek ekonomik eşitsizlik seviyesine sahiptir. Ne arasında? Gelişmiş ülkeler arasında. Bakın burayı ne diye çevireceğiz? Gelişmiş. Burası gelişen, burası gelişmiş. Bakın buradakiler sıfat olarak kullanım. Aslında fiil ama sıfat olarak kullanılmışlar. Şimdi asıl önemli olan nokta, hani bu şimdiye kadar anlattığım belki çoğunuz biliyordu ama reduction dediğimiz olay vardır ve çok zorlanır. Şimdi reduction nedir? Onu konuşalım. Şimdi arkadaşlar reduction ikiye ayrılır. Aynı zaman dilimi ve farklı zaman dilimi. Şimdi aynı zaman dilimi ise ki biz daha çok bunu görüyoruz. Bu bir numaradır.
Burada da Bursa'yı yazmayı unutmuşuz. Bursa'da different time period, farklı zaman dilimi. Bu çok nadir. 2 numaradır bu. Çok nadir karşımıza çıkar. Şimdi aynı zaman diliminde olan ifadelerde eğer aktifse fiilin ing hali, yani present participle, pasifse past participle, yani fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Şimdi burada parantez içerisinde being var. Bu being'in kullanımı çok nadir karşımıza çıkar. Az sonra onu söyleyeceğim ne zaman karşımıza çıkar. Different time period dediğimiz farklı zaman dilimi ise yine bu da ikiye ayrılıyor. Aktif etkense eğer having ile beraber fiilin üçüncü halini kullanıyorsunuz. Pasif yani edilgense eğer having, araya bakın sadece bir being giriyor. Eğer being giriyorsa bu pasif olduğunu gösteriyor. Eğer being yoksa bu aktif olduğunu gösteriyor. Şimdi present participles, fiilin ing halinin kısaltma cümlelerinde nasıl kullanıldığını görelim. Şimdi Adana'da bakın diyor ki because he was feeling hungry he bought a pastry. Aç hissettiği için ne yapmış? Bir tane çörek almış. Şimdi arkadaşlar bu normal bir cümledir. Bu kabul edilir bir cümledir. Özellikle günlük İngilizce'de bu ifadeyi kullanırsınız. Hiçbir sıkıntı yok. Ama akademik İngilizce'de ne yapıyorlar? Diyor ki ben diyor bu şu he ile arkadan gelen he öznesi aynı olduğu için ben bu he'yi atıyorum diyor. Ve because sebep bildiren ifadeyi de atıyorum diyor. Şimdi burada fiil aktif olduğu için ve arada zaman farkı olmadığı için, bakın was feeling the past tense, bought the past tense, o zaman diyor ki ben bunu direkt ing ile söylerim diyor. Aktif olduğu için, zaman farkı olmadığı için ing ile söylerim diyor. Feeling hungry, he bought a pastry derim diyor. Ve biz bunu çevirirken de aç hissettiği için o bir çörek aldı diye çeviriyoruz. İkinci örneğimize bakalım. It is often dangerous to chat to a friend. Ne diyor? Genellikle tehlikelidir arkadaşla sohbet etmek. While you are walking in the street. Sokakta yürüyorken. Bu cümlede hiçbir hata yoktur arkadaşlar. Bu cümle doğrudur. Günlük İngilizce'de biz bu şekilde ifade ederiz kendimizi. Ama akademik dilde diyor ki adam. Şimdi burada diyor sen diyor you demesen de diyor ben anlarım diyor. Hani yürürken. Yani illa sen demene gerek yok diyor. Ben diyor bu you'yu atarım diyor. You'yu attım. Şimdi şurası are walking ile it is often dangerous arasında zaman farkı yok. It is often dangerous present simple. You are walking the present continuous. Bakın present simple, present continuous zaman farkı yok diyor. Burası diyor aktif olduğu için are walking pasif olmadığı için diyor. Bu are'ı diyor atıp direkt diyor participle'la ben bunu söylerim. It is often dangerous to chat to a friend while walking in the street derim diyor. Yani you ve are'ı attığım zaman bana walking kalıyor. Fiili ing'ye çeviriyoruz.
Başka bir örnek. After he suffered a severe stroke. Ciddi bir felç geçirdikten sonra the old man died. Yaşlı adam öldü. Bakın burada felç geçiren de o, yaşlı adam, ölen de o. Şimdi diyor ki iki özne aynı. O zaman bunu bir çıkart diyor. Tamam, çıkardık. Şimdi şu suffered past simple, died da past simple. Arada zaman farkı yok. E zaman farkı yoksa diyor bunu diyor ing ile söyle diyor. Yani ne de diyor? After suffering a severe stroke, ciddi bir felç geçirdikten sonra the old man died diyebilirsiniz. Geçiyorum past participle. Şimdi past participle başta da anlatmıştık. Nedir dedik? Pasif. Yani fiilin üçüncü halini görmemiz pasif ifade. Bazen bu pasif ifadeyi being ile ifade etmemiz gerekir. Az sonra onu söyleyeceğim ne olduğunu. Şimdi bakın. When it is viewed from the moon. Aydan diyor bakıldığı zaman diyor. The earth, dünya diyor, appears as an oasis of life. Ne? Hayat vahası gibi görünür. Şimdi burada hiçbir hata yok. Ama bakın buradaki it'le buradaki the earth aynı şey mi? Evet, aynı şey. Peki is viewed present simple, appears present simple. Arada zaman farkı da yok. E zaman farkı yoksa diyor. Burası tabii bir de pasif olduğu için bakın it is viewed pasif olduğu için direkt fiilin üçüncü halini kullanabilirsin diyor. Yani viewed from the moon, aydan görüldüğünde, aydan bakıldığında bu şekilde de söyleyebilirsin diyor aynı cümleyi. Geçelim ikinci örneğimize. If it is confirmed, eğer onaylanırsa o dediği şey neymiş? Bakın the new proposal, yeni teklif. Could lead, yol açabilir, to changes, değişimlere, in building codes, inşaat yönetmeliklerinde değişimlere yol açabilir. Tamam. Şimdi burada it'le the new proposal aynı şey olduğuna göre diyor ki bu it'i diyor at diyor. Şimdi burası is confirmed geniş zaman. Could lead bu da geniş zaman. Çünkü present'tan bahsediyor. Present simple. Buradaki de present modal. Buradaki could possibility anlamında. Şimdi o zaman diyor ki ama burası pasif olduğu için diyor. Pasif olduğu için confirming derseniz arkadaşlar aktif yapmış olursunuz. De ki diyor if confirmed, onaylanırsa de diyor. Yani pasif olduğunu göstermek için fiilin üçüncü halini kullanabilirsiniz diyor. Gelelim diğer bir örneğe. Whiskey is diluted with water. Şimdi viski su ile ne yapılır? Seyreltilir. Before it is bottled. Şişelenmeden önce. Şimdi bakın şuradaki it'le buradaki viski aynı şey. O zaman bu it'i atabilirsin diyor. Ha, şurası is diluted, sulandırılıyor.
Buradaki is bottled, bu da şişeleniyor. Passive ikisi de ve ikisi, yani ikisinin pasif olması önemli değil gerçi de ikisinin present olması önemli. Şimdi bu ikisi present olduğu için arada zaman farkı yok diyor. Ama şurası, şu ifade passive olduğu için diyor. Ne yapmamız lazım? Bizim şurada yukarıdakiler gibi bottled dememiz lazım. Ama before bottled derseniz, before bottled, before'un arkasından gerund gelme kuralı vardır. Hani gerund infinitive konusu anlatılırken eğer bir preposition varsa preposition'ın arkasından gerund gelmesi gerekir arkadaşlar denir. Yani fiilin ing hali gelmesi lazım. Bu kuraldan dolayı before'un arkasından direkt bottled'ı yazamıyorsunuz. O yüzden araya bir being sokuyorsunuz. O zaman bu being ne zaman geliyormuş arkadaşlar? Eğer ifade önünde bir preposition varsa. Mesela bakın, şurada yapmadık. Birinci örnekte. Niye? Önünde preposition yoktu. Burada yapmadık. Çünkü if bir preposition değildir. Ama before bir preposition'dır. O yüzden burada bir being eklememiz gerekiyor. Başka bir örneğe bakalım. After he was proven innocent. Şimdi arkadaşlar, masum olduğu kanıtlandıktan sonra he was reinstated, görevine iade edilmiş. In his old post, eski görevine iade edilmiş. Şimdi bakınız, o adamla suçsuzluğu kanıtlanan kişi aynı kişi. O zaman diyor ki bu he'leri at diyor. Tamam. Ve bakın, was proven past simple, was reinstated, bu da past simple. Arada zaman farkı yok diyor. Ama burası pasif ifade. Ben normalde neyi kullanacağım? Fiilin üçüncü halini kullanmam lazım. Yani direkt proven demem lazım. Ama bakın, burada after var. After bir preposition olduğu için ne yapıyorum? Yine bir being ekliyorum. After being proven innocent, masum olduğu kanıtlandıktan sonra he was reinstated in his old post, eski görevine iade edildi diyen bir cümle. O zaman şimdi şu kuralı söyleyebilirim size. Eğer after, before, on, upon ya da since preposition'ları varsa bu preposition'dan sonra direkt fiilin üçüncü hali gelemez. Onun yerine being eklenmek zorundadır. Being ile beraber fiilin üçüncü hali gelmelidir. Gelelim perfect participles. Şimdi perfect participles arkadaşlar, having done, yani having fiilin üçüncü hali ile having been fiilin üçüncü hali kullanımıdır. Şimdi having done, yani having fiilin üçüncü halini kullanıyorsanız aktif, burası aktif. Eğer having been, şu arada bir been'i görüyorsanız bu size pasif olduğunu gösterir. Şimdi örneklere bakalım. Ben şurayı bir temizleyeyim. After he had run the marathon, maratonu koştuktan sonra he was exhausted, yorulmuştu. Bakın şimdi arkadaşlar, kişiler aynı. Tamam, he gitsin. Ama burada burası past perfect, burası past simple. Şimdi past perfect ve past simple arasında zaman farkı olduğu için bu birinci olay, Bu ikinci olay. Biz bunu vermek için ne yapacağız? Bu having'i kullanacağız. Şimdi bakın, burada had run aktif olduğu için şu yapıyı kullanacağım. Şu yapıya gönderme yapacağım. Ve ben bunu şöyle söyleyeceğim. Having run the marathon, he was exhausted. Yani siz burada after'ı yazabilirsiniz de yazmayabilirsiniz de, o kadar önemli değil ama maratonu koştuktan sonra yoruldu. Yani önce koştu, bu birinci olay, sonra yorulduğu vermek için. Gelelim ikiye. Örnek. I have applied for more than 10 jobs. Ne yapmışım? Ondan fazla işe başvurmuşum. Since I graduated. Mezun olmamdan beri. Şimdi bakın. Burada have applied perfect, present perfect. Burası past simple. Şimdi arkadaşlar, çoğumuz zaman farkı var mı yok mu ayırt edemeyebilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim size. Since'li ifadede present perfect past simple olduğu için zaman farkı var diyorsanız having'i kullanın. Hocam, zaman farkını ben algılayamadım. Zaten since bize zaman farkı olduğunu gösteriyor. Yani burada bir ifade var. O yüzden ben having kullanmak istemiyorum da diyebiliyorsunuz. Kısacası bunun arkasından since graduating de doğrudur. Since having graduated de doğrudur arkadaşlar. Önemli olan şudur şurada. Baktığımızda burası aktif ifade. Aktif olduğu için ya direkt fiilin ing halini alacağız zaman farksız ya da zaman farkını vermek için having'i kullanacağız. Fiilin üçüncü halini kullanacağız. Ama bu da yine aktif. Dikkat edin. Çünkü burada been yok. Geçtim diğer bir örneğe. Although they have been studied for their language abilities. Şimdi dil yetenekleri için araştırılmalarına rağmen parrots, papağanlar, also seem to have, sahip olduğu görülüyormuş. The ability to solve problems, problem çözme yeteneğine de sahip oldukları görünüyormuş. Şimdi bakın, buradaki parrots'la buradaki they aynı şey. O zaman ben bu they'i atıyorum. Tamam. Şimdi burada zaman farkı var mı? Var arkadaşlar. Çünkü burası present perfect. Aslında olay geçmişte olmuş. Yani etkisi var ama geçmişte olmuş. Burası seem to have geniş zaman. O yüzden arada zaman farkı olduğu için ben şu perfect participle yapısından birini kullanacağım. Şimdi birinci taraf aktifti. İkinci taraf pasifti. Şimdi burada bize verilen cümlede şu baktığımızda have been studied pasif bir yapı. O yüzden ben şu ikinci bölüm olan having been done yapısını kullanacağım ve diyeceğim ki although having been studied for their language abilities, parrots also seem to have the ability to solve problems. Aslında gördüğünüz gibi sadece bir they'i attık ve have fiilini ing haline çevirdik. Kısaca böyle de düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim şu anda anlatacağım bu kadar. Videomuzla ilgili yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Eğer abone değilseniz abone olalım ve arkadaşlarımız ile paylaşalım. Görüşmek üzere.